Merhaba arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti'nin Nilay'ı dün bir özel bir röportajda detaylar gözden kaçmıyor. Vay be, Feriha gerçek birinin hayatından esinlenmemiş. Tabi o zaman dizilerde gerçek bir hayat hikayesidir diye Feyza Civelek e, annesinin işinden küçük ipucuları e, vermiş. Evet, biliyorsunuz adını Feriha koydum dizisi bir zamanlar çok sevilen ve reyting dizilerinden biri olmuştu. E, Feyza Civelek'in e, senaryosu annesi Melih Civelek'e ait adını Feriha koydum ile ilgili itiraf. Kapıcı kızı Feriha karakteri gerçekti diye söylemiş ve bu en çok magazin gündeminde yayılan haberlerden oldu. Ve e, çok teşekkürler. Feyza Civelek benim iyi oynamamın sebeplerinden biri. Nilay'ı çok e, benimsemem. Bazen Feyza gibi değil Nilay gibi düşünmeye başladım. Annem bana hiç torpil geçmez. İnanılmaz adil bir